Ayşegül.
Allah cezanı versin. Gördüm. Ben çıkar çıkmaz yumuldunuz.
Ya yok daha neler be Ayşegül ya. Burada değilken nasıl gördün acaba öyle bir şey? Saçmalama.
Hayatımda gördüğüm en aşağılık, sahtekar yalancısın.
Ya Ayşegül bana söyle ne olduğunu söyle.
Bana bak. Sakın arkamdan gelme. Arkamdan gelmeye kalkma. Sakın.
Ya Ayşegül!
Ben ölmüş olsaydım acaba şimdiye kadar hayatına kaç kadın girerdi?
Ne kaldı ki geriye? Yaptığının ne kadarı sığıyor sevgiye? Oh, unut beni, unuttuğum gibi seni. Unut ki beni, yanındakini aldatma. Giden kaybedendir. Gittin kaybettin bir şehir yakınıma bile yaklaşma.
Görev icabı beraberdik. Kafalarımız güzeldi. E'sini artık anlatmayayım Ayşegül.
Unut beni, unuttuğum gibi seni.
Anlat anlat.
Selam hanımlar.
Unut ki beni, yanındakini aldatma. Giden kaybedendir. Gittin kaybettin bir şehir yakınıma bile yaklaşma.
Çık git Begüm'den. Bir karın var, git onlarla ilgilen. Sen her fırsatta Begüm'e koşmayı beklerken iyi ama.
Ne Begüm'ü? Aynen öyle. Ben de beni sevdiğini sanıyorum salak gibi.
Sen sevgiden mi bahsediyorsun? Ha? Bu dünyada sevgiden bahsedecek son insan sensin. Parmağında oynattın hepimizi be. Utanmadan bir de geldin sevgiden mi bahsediyorsun? Anla artık ya. Biz ayrıldık.
Biz ayrılmadık. Sen beni terk ettin.
Haksız mıyım? Şu elini vicdanına koy da söyle, ben haksız mıyım?
Sevgiye.
Neden?
Ya Poyraz, bir süre sen de kalabilir.
Unut beni, unuttuğum gibi seni. Unut ki beni, yanındakini aldatma. Giden kaybedendir. Gittin kaybettin.